Evet arkadaşlar, yazım kurallarından devam edelim. Bugün yazım kuralları ile alakalı ikilemelerin ve pekiştirmelerin yazımına değinmiş olacağız. Öncelikle başlığımız ikilemelerin yazımı. İkileme neydi arkadaşlar? İkileme dediğimiz sözcükler ya da sözcük grupları birbirini tekrar eden sözcüklere biz ikileme diyoruz. Ve ikileme ile alakalı bilmemiz gereken en önemli yazım kuralı arkadaşlar, ikilemeler her zaman ve her zaman ayrı yazılır. İkilemeler her zaman ayrı yazılır. Birbirini tekrar eden sözcüklere biz ikileme diyorduk. İkilemeler de her zaman ve her zaman birbirlerinden ayrı yazılır diyoruz. Evet, örneklerimize bakacak olursak, pencereden şakır şakır yağmur yağıyordu. Pencereden şakır şakır yağan yağmuru seyrettim diyelim. Pencereden şakır şakır yağan. Evet, buradaki ikileme birbirini tekrar eden sözcük grubu hangisi? Şakır şakır sözcüğü bir ikilemedir arkadaşlar ve görüldüğü üzere ayrı yazılır diyoruz. Eğer bu birleşik yazılsaydı arkadaşlar bir yazım yanlışı olurdu. İkilemeler her zaman ve her zaman ayrı yazılır. Örneğin yalan yanlış konuşma. Yalan yanlış konuşma. Bu da yakın anlamlı sözcüklerle oluşturulan ikilemedir. <coughs> Ve arkadaşlar bunlar da yine aynı şekilde ayrı yazılır diyoruz. Yani ikileme gördüğünüz e, bütün sözcük ya da sözcük grupları her zaman ve her zaman arkadaşlar ayrı yazılıyor diyoruz. İkilemelerle alakalı bir e, özellik daha verecek olur isek şöyle iki diyelim.
İkilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti getirilemez. Noktalama işareti getirilemez. Yani ben örneğin abur cubur yemeği çok severim. Abur cubur. Bunlar da nedir arkadaşlar? Yine ikilemedir. Bunlar da yine aynı şekilde ayrı yazılır. Ama benim burada bahsettiğim özellik ikilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti, örneğin bir virgül olabilir, bir nokta olabilir ya da bir ünlem, neyse. Hangi noktalama işaretini düşünüyorsanız düşünün, bunu düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü ikilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti gelemez. Abur cubur bu şekilde yazılıyor. Örneğin ee, sıcak sıcak, bu da nedir? Aynı zamanda bir ikilemedir. Arasına herhangi bir noktalama işaretini ben getiremem. Getirirsem ne yapmış olurum? Bir noktalama yanlışı yapmış olurum. İkilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti getirilemez ve ikilemeler her zaman ve her zaman birbirinden ayrı yazılır. Evet, ikilemelerle alakalı bir özellik daha vermek istiyorum. Şöyle üç diyelim. İkilemelerde arkadaşlar ses düşmesi olmaz. Bu çok fazla testlerde karşımıza çıkıyor. Yazım yanlışı var mıdır yok mudur diye. İkileme gördüğünüz yerde arkadaşlar ses düşmesi olmaz. Bu da önemli bir özellik. Örnek verecek olursak, olur isek düşmana karşı omuz omuza savaştık. Omuz omuza savaştık. Normalde burada bir ünlü düşmesi olması gerekiyor değil mi? Mesela omzum. Omuz omuza karşı savaştık şeklinde olması gerekiyordu. Çünkü omuz sözcüğü arkadaşlar ses düşmesine uğrayan bir sözcük. Mesela omza de, e, omzum ağrıyor diyebilirim değil mi? Omzum ağrıyor. Bu şekilde olursa arkadaşlar e, tek başına kullanılırsa evet bir ses düşmesi olur. Fakat ikileme şeklinde olursa arkadaşlar ses düşmesi bakın olmuyor. Buna dikkat edelim. Ya da mesela burun buruna geldi. Burun buruna geldi. Normalde burun sözcüğü nedir? Ses düşmesine uğrayan bir sözcüktür. Ama cümle içerisinde ikileme olarak kullandığımdan dolayı herhangi bir ses düşmesine uğratamam. Eğer uğramış olarak görürseniz bu bir yazım yanlışıdır diyebiliriz. Evet, pekiştirmelerin yazımına değinelim. Şöyle başlığımızı atalım. Pekiştirmelerin yazımı.
Evet arkadaşlar, pekiştirme neydi? Bir sözcüğe P, R, S, M harflerinden birinin getirilmesiyle yapılan e, sözcüğe biz pekiştirme sözcüğü diyorduk. Pekiştirme yapılırken sözcüğün ilk iki harfi alınıyor, araya M, P, R, S ünsüzlerinden biri geliyor ve sonra sözcük aynı şekilde yazılıyor. Örneğin masmavi, masmavi. Bu nedir arkadaşlar? Bir pekiştirmedir. Ya da yem yeşil, yem yeşil. Güpe gündüz, güpe gündüz. Ya da yapayalnız, yapayalnız. Ve dikkat edilmesi gereken en önemli husus pekiştirme ile alakalı. Pekiştirmeler her zaman ve her zaman bitişik yazılır. Ayrı yazımı bir yazım hatasıdır arkadaşlar. Biz pekiştirmeleri bitişik, ikilemeleri ayrı yazıyoruz. Evet, pekiştirme ve ikilemelerle alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Genel olarak toparlayacak olursak, ikilemeler arkadaşlar her zaman ve her zaman birbirinden ayrı yazılıyor. İkilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti gelemez. Eğer getirilirse arkadaşlar bu bir noktalama yazım yanlışı olmuş olur. Pekiştirmelerde ve aynı zamanda arkadaşlar ikilemelerin arasında herhangi bir ses düşmesi olmaz. Sözcük normalde tek başına kullanıldığında evet bir sözcük düşmesine uğrar. Fakat cümle içerisinde ikileme olarak bu şekilde kullanılmışsa arkadaşlar ben bunu ses düşmesine uğratamam. Pekiştirmelerde arkadaşlar bilmemiz gereken pekiştirme ile alakalı en önemli özelliğin bitişik yazılmış olmasıdır. Masmavi, güpegündüz sözcüğü ne yapıyor arkadaşlar? Anlam yönünden pekiştirdiği için biz buna pekiştirme diyoruz. Evet, ikilemeler ve pekiştirmelerle anlatacaklarım da bu kadardı.